Altı senedir benim avrat yok. Yalnızlık ilik suyuna tak dedi. Senin elinden bir şeyler geliyormuş. Bana bir nuska yazıver. Bana bir avrat buluversen çok memnun olurum.
Ben avrat bulamam ama nuska yazıveren, ver parayı yazıveren.
Verelim para ne olur yalnız.
Ne yaparım, ne olacak?
Ha, al.
Tamam, bu para oldu mu ben bu nuskayı yazarım.
Yazıver bakalım. Bana hep bana.
Sen bu nuskayı boğazına takacaksın, boğazına taşıyacaksın. Yalnız muşambala bunu. Kuru kuru takma.
Tamam.
Tamam, biliyorsun değil mi?
Biliyorum bilmem mi hala?
Tamam.
Sigaranın jiletin kağıdı olsa olur.
Olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Muşambalayacağız millet.
Arı mumuyla muşamba.
Tamam hocam tamam. Ne derse onu yaparım ben. Ciğerim hocam.
Tamam işte. Bunlar, bak, bak.
Yalnız bir arkadaş gelsin bana. Kaç günde gelir avrat dediğim abi.
on beş gün içinde yok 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 istemez.
Onun evine de bir şey takacağız mı? Takmayacağız.
Yok yok istemez.
Muskayı boğazıma takacaksın.
Boğazına taşı, tamam, bu senin, senin işin olur.
İş bitecek. Tamam sağ ol hocam. Allah razı olsun senden.
Olmazsa da paran geri öderim.
Zaten alırım ben olmazsa parayı. İsterim senden ben.
Abi ben veririm, paranı yemem.
Attık muskayı cebimize bir de boğazımıza takmış şarpada avrat gelir eve. Hoş geldin, sefa geldin. Sen misin gelen?